Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Size bugün incir çeliğinden nasıl aşılı incir elde edilir onu kısaca anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar incir ağacımızı görüyorsunuz. Evet, böyle incirimizin dallarından şöyle görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar 20 santim 20 santim çelikler alıyoruz. Evet arkadaşlar, bu çeliklerimizi alıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, almış olduğumuz çeliklerimizi ben fazla vaktinizi almamak için hazırladım böyle. Arkadaşlar, almış olduğunuz 20 santimlik 20-25 santim olabilir, fark etmez. Çelikleri böyle yakından gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle çentik atarsınız bunların kenarlarını şöyle. Bunlar daha hızlı köklenmesini sağlıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Evet. Evet. Hepsini bu şekilde çentik attık. Sizler de bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Her birini böyle çentikledim arkadaşlar. Çok aşırı atmanıza gerek yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunları sırayla saksı hazırlamış olduğumuz saksılarımızı, kovalarımıza dikeceğiz. İsterseniz bahçenizin herhangi bir kenarına dikebilirsiniz. İsterseniz böyle hazırlamış olduğunuz saksılara da bunları dikebilirsiniz.
Böyle arkadaşlar dikebilirsiniz. Çeliklerinizin arkadaşlar çok büyük bir kısmını toprak altında bırakmanızda fayda var. Tekrar arkadaşlar gösteriyorum attığım çentikleri. Böyle çentik atmanızda fayda var arkadaşlar. Sizler de bu şekilde incir çeliklerinizi hazırlayıp gerekli işlemi yapabilirsiniz. Evet kıymetli arkadaşlar, seranın içindeyim. İsterseniz böyle seranızın belli bir kenarına yapabilirsiniz. Yakından göstereyim. Bunlar da arkadaşlar yapmış olduğum erikler. Şu anda çimlenmişler. İnşallah köklenmeleri de sağlıklı olacak ve köklenecekler. Bakın görüyorsunuz. Yakından gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. İncir çeliklerinizde, diğer çeliklerinizde eğer sera ortamınız varsa seraya dikersiniz. Sera ortamınız yoksa öyle saksılara, kovalara, pet şişelere dikebilirsiniz. Faydalı olabilsek mutlu bize. Hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.